Merhaba arkadaşlar. Bugün size Facebook'u kullanarak çok hızlı bir şekilde bu devasa trafik canavarında faydalanmayı göstereceğim. Enteresan bir sistem. Oldukça etkili. Facebook'ta biliyorsunuz sayfalar var. Bu sayfalardan kimimiz yararlanıyoruz, kimimiz yararlanmıyoruz ama burada büyük bir avantajlı bir sistem var. Bu sistemi nasıl kullanmamızla ilgili size bazı tüyolar vereceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz sayfa bana ait bir sayfa. Sayfayı ben geçen sene bir çalışma denemek için açık artırma sitesinden satın almıştım. Oldukça uygun bir fiyata. 6000-7000 civarında bir zaten şeyi vardı. Sayfa beğenisi vardı ve organik olduğu için aldım. Yani öyle satın alınmış bir beğeni yok. Çok azdır varsa da benden önce. Ve şu anki sayfanın durumu 8836 beğenide. Fakat şöyle bir durum var. Tabii bu sayfayı aldıktan sonra bazı denemeler yaptım ve meşakkatli bir sistem olduğu için uğraşamadım. Yani zamanımı buna çok bir tek buna zaman ayırsam o zaman evet mümkün. Fakat tek buna zaman ayırmadığım için bir süre sonra bırakmak zorunda kaldım sayfayı ve ilgilenmedim. Ta ki şu haftaya kadar. Bu hafta elime geçen bir sistem oldu ve ben bunu denemek istedim. Bu denemelerimin sonuçlarını paylaşacağım sizinle. Bu sonuçlarda oldukça güzel bir şey yakaladığımı düşünüyorum. Sizinle paylaşmak istedim. O da sayfanın tekrar canlanmasını sağlayan bir sistem. Şimdi ne göstereceğim size? Şöyle eğer gelirsek bakın sayfanın istatistiklerini göstereceğim. Bakın bu istatistikler gönderilen, post edilen datanın beğeni sayısı, ulaşan kişi sayısı vesaire. Fakat bunu gösterirken geçmişle kıyaslamak istiyorum ki ben 23'ünde, yani Mart'ın 23'üne başladım denemeye. Dolayısıyla Mart'ın 23'ünden önceki halini de bilmemiz lazım farkını göstermek için.
Bakın en son Mart'ın 23'ünden önce geçen sene bırakmışım bu sayfadan, ümidi kesmiştim. Şubat'ın 20'sinde resimler paylaşmışım. Bakın daha evvelden de aldıktan sonra ve erişimler, yani Şubat'ın 19'unda 18'inde bir takım resimler paylaşıyorum. Bu resimlere ulaşan kişi sayısı işte 58 kişiye ulaşmış. Burada da kaç kişi tıklamış? Mesela 3 kişi tıklamış. Kaç kişi buna reaksiyon vermiş? İşte ne bileyim beğenmiş, yorum yapmış ya da paylaşmış. 6 kişi gibi. İşte 218 kişiye ulaşmış. 218, 38 gibi rakamlar var. Bakın Şubat'ın o dönemde almışım ve biraz oynamışım sayfayla. Yeterince performans alamadığım için bırakmışım. Şimdi bakalım Mart'ın 23'ünde ilk başladığım zaman ne olmuş? Bakın daha ilk başlar başlamaz 2500 kişiye birden ulaşmış. 2500. Ve 28 tıklama, bir reaksiyon var. Sanki böyle bir kıpırdanma ama şu çok iyi. Bir anda uzun bir zaman sonra bir yıl geçmiş neredeyse ve bir yıl sonraki sayı. Sayfanın rakamında da düşme olmamış tabii. O kadar bir yıldır uğraşmadığım halde. Hafif hafif artmalar oldu dokunmadığım halde. Sonra aynı gün devam ediyor. Saat 2'de, 2'yi 5 geçe, 2'yi 10 geçe ard arda post ediyorum. 2100 kişiye ulaşmış. Bakın 89 ne var? Yorum, tıklama ve paylaş şey var. Yani 89 reaksiyon var. Bir tane paylaşım vesaire var. 7100'e fırlamış bir sonraki video. Tam 10 dakika sonraki. Gittikçe arttığını görüyoruz. Yani ben yükledikçe bunların hepsi video. Buradan Facebook'un yeni algoritmasına göre yüklenen videolar paylaşılan videolardan çok daha etkili veya resimlerden. Bunu görüyoruz. Bu da farkı gösteriyor. Resimler 100-200 iken videolar inanılmaz viral gördüğünüz gibi. Videoyu seviyor Facebook. Fakat hangi videoyu seviyor? Eğer YouTube'dan link paylaşarak video paylaşırsanız bu etkiyi alamıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu Facebook'a yüklemeniz lazım. Tabii bu meşakkatli bir yöntem diyeceksiniz. Ona da geleceğim. Burada gördüğünüz gibi 9000 sayısına ulaşmışım ve 218 rakamı. Gitgide artıyor bakın etki. Ve en son videolar yüklemeye devam ettikçe burada çok sık yükleme yaptım ki sayfayı canlandırayım diye. Bir anda bir saat sonra daha bir saat geçmeden 75.000 paylaşıma ulaşmış bu paylaşım. Tabii videonun kalitesi de önemli. Kaliteli video bulmak gerekiyor. Viral. Ve 733 ve bakın 35 bir anda 35'e ulaştı. Paylaşım ve tepki.
Ve gördüğünüz gibi videolar yani yükledikçe bir sonraki gün hep böyle binli seviyelerde 3000, 5000, 7000, 8000 gibi rakamlarda çok viral. Bu sayfaları sayfanızın tanıtımını da sağlıyor. Yani 75.000 rakamı benim sayfamın çok çok dışında paylaşımlardan dolayı izlemelerden kaynaklanıyor. Bu da sayfa sayımızda inanılmaz bir doğal bir artış gösteriyor. Bakın ben bunun üzerine geldiğim zaman 2609 kişiye ulaşmış ve organik diyor. Paid dediği reklamlı trafik demek, hiç reklam yok. Hepsi organik. Bunların hepsi organik ve etkiyi görüyorsunuz. Az önce video çekerken yine bir denemeler yaptım. Hemen daha paylaşmadan sadece videolara yükledim. 27 ve 21 kişiye görüntülenme bile olmuş. Henüz daha paylaşmadan sayfada. Bu tabii ki bakın çalışmanın burada saat başında etkisini de gösteriyor. Ne kadar çok kişiye ulaştığını gösteriyor. Bu çok viral bir uygulama, yöntem. Demek ki video yükleyeceğiz. Viral videolar bulmamız gerekiyor ve Facebook'a bunu yüklememiz lazım. Tabii bu meşakkatli bir şey ama bunu çok kolaylaştırıcı bir sistem göstereceğim. Çok hızlı bir şekilde yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu yazılım VidPush dediğimiz bir yazılım ve VidPush'la sayfamıza, bakın Forza Cimbom sayfası bana ait. Sayfamıza nasıl videolar yüklemek istiyorsak buraya geliyoruz. Keywordler, anahtar kelimelerimizi giriyoruz. Cimbom, Galatasaray vesaire. Bu kelimeleri girdikten sonra diyorum ki bu videoları, bulduğum videoları otomatik olarak sıraya ekle. Her bir kelimeye aynı zamanda tag ekle ki Facebook'ta arandığında bu taglarla bulunsun. Bu kelimeler aynı zamanda tag yapıp ekliyor. Ve videonun içindeki kelimeleri de, tagları da alıyor. Veya otomatik olarak sayfaya post et diyebilirim, gönder diyebilirim. Ya da yükle Facebook'a fakat post etme, draft şeklinde, yani bir beklemede pozisyonda tut. Ben onları inceledikten sonra Facebook içinden post edeceğim. Eğer link varsa videoda linkleri kaldır. Reklam da yapmak istemiyorum başkalarına ait. Ya da linkli videoları gönderme. Ne kadar sıklıkta video yüklemek istiyorum? 15 dakikada bir mi? 30 dakikada bir mi? Saat başı mı? 2 saatte bir mi? Sayfayı ilk başta hareketlendirmek için sık yüklemekte fayda var. Fakat daha sonra düşürebilirsiniz. İşte saat başı 2 saatte bir, 3 saatte bir gibi. Bu süreleri seyrekleştirebilirsiniz. Video kalitesini de seçebiliyorsunuz ki bunu seçmemek bence daha avantajlıdır. Ve her videonun altına otomatik olarak paylaşmak istediğiniz ne bileyim blogunuz varsa ya da sayfa beğenisini artırmak istiyorsanız şu şekilde yaptığınız gibi. Ben ki bunu yazmadığım için sayfa beğenilerim çok fazla artmadı. Sadece 3 günde doğal olarak 18 beğeni artmış. Ben herhangi bir mesaj girmediğim halde şu anda bundan sonraki videolara otomatik olarak bu mesajı da ekleyerek sayfanın viral bir şekilde daha da paylaşılmasını sağlayacağım.
Yazılım aynı zamanda çok viral top videolar varsa konuyla ilgili onları da bulup gösteriyor. Veya aramalarda çıkan sonuçlar varsa Google'da onları buluyor YouTube'un haricinde. Videolar çıkıyorsa. Hata yapmışsa hataları burada gösteriyor. Bu videoları tekrar yüklemesini isteyebiliyorsunuz. Ya da siz manuel olarak post video bölümünden video yükleyebiliyorsunuz. Yani burada bir title girip işte açıklama girip videoyu YouTube'a yüklediğiniz bir URL'i otomatik olarak manuel yükleyebiliyorsunuz. Yani ben şu videoyu yüklemek istiyorum dediğiniz YouTube'da yüklüyse YouTube URL'ini buraya girmeniz yeterli. Bastığınız anda oradaki YouTube'daki videoyu bilgisayara indirip direkt olarak yüklüyor. Ve şu sıralamadaki mesela Beşiktaş Galatasaray'ın FIFA maçı, ben bunu keyword'lere bastığım anda otomatik olarak keyword'leri de getiriyor. Ben bunları taglayabiliyorum. Post dediğim anda schedule ediyor. Yani zamanlama yaptığım zamanlamaya göre Facebook sayfasına gönderiyor. Birazdan otomatik olarak yükleyip bitirmiş olacak ve Facebook bana bunun uyarısını gönderecek. Video proses edildi diye. Ve ben bunu burada bakın otomatik olarak yükledim gitti. Şu anda bunu yapıyorum. Keyword varsa önce bakıyorum, yoksa konuyla ilgili olup olmadığına bakıyorum tabii ki. Bu şekilde schedule ediyorum otomatik ardı arda ve bunları yaptıktan sonra hızlı bir şekilde programı aşağı küçültmem yeterli. Kendisi arka tarafta bütün bunları yapıyor ve otomatik olarak Facebook yüklüyor. Bakın Facebook'ta hemen uyarı verdi bile. Video yüklemiş. Gördüğünüz gibi videolar kısmını yükledi. Şu an az önce yapmış olduğum videoyu otomatik olarak yükledi. Arka tarafta bu videoları yüklüyor. Ben şu videoya bastığımda gördüğünüz gibi video şu an bir görüntüyle ben yaptım. Share diyorum. Paylaşabiliyorum buradan. Ya da schedule ettiğim zaman, post etmeyip schedule ettiğimde, yani kendim zamanlama verdiğimde otomatik olarak kendisi paylaşıyor. Böylece bu program neyi çözmüş oluyor? Az önce göstermiş olduğum viral, YouTube'daki viral videoları bulma problemini anahtar kelimeleri bazında sizin istediğiniz videoları buluyor. İşte herhangi bir sayfanız var başka bir konuda. O konudaki videoları otomatik olarak getirip sayfanıza post ediyor. Bu sayede içerik sıkıntısından kurtuluyorsunuz arkadaşlar ve bu Facebook'a yükleme meşakkatinden de sizi kurtaran bir yazılım.
Şimdi bu yazılımı aldığınız takdirde yazılımla beraber gelen bazı bonuslar var. Bunlardan bir tanesi Video Alchemy diye bir yazılım. Bu da kendiniz video oluşturmak isterseniz resim ve grafiklerle buna ses, görüntü ekleyen ve bunu aynı zamanda altyazı ve tekstleri ve sesleri otomatik olarak tekstleri translate eden, yani çeviren bir yazılım. Hazır ticari videolar geliyor profesyonel bundle olarak, yani buna ek olarak. Bunları da yurt dışı kampanyalarda varsa yurt dışında reklamlarınız, onu da kullanabiliyorsunuz. Video kullanarak liste oluşturma, mail sistemi, insanların video e-maillerini alma eğitimi var İngilizce, fakat üzülmeyin, bununla alakalı birazdan bir şeyim olacak. Benim de bir bonusum olacak. Şimdi bu hafta bir haftalık zannediyorum veya birkaç günlük bir satış söz konusu, açılış haftası ve 67 dolardan alabiliyorsunuz bu yazılımı. En profesyonel paketini, yani sınırsız sayıda sayfa ekleme. 37-47 dolarlık versiyonları da var ama ben 67'yi tavsiye ediyorum çünkü bu sayede istediğiniz kadar sınırsız lisans hakkınız oluyor. İstediğiniz kadar sayfa ekleyebiliyorsunuz. Bir sayfayla değil de birden çok sayfayla çalışıp trafiğinizi daha fazla artırabilirsiniz. Artı bir auto dediğimiz bir upgrade'i var, yani yükseltme. Bu da videonun haricinde resimle viral olarak aynı konuda resimleri bulup sayfaya post etme. Çünkü videolar mesela burada kaç sayfa video bulmuş? Diyelim ki 24 sayfa video var bu kelimelerle alakalı. İşte Galatasaray'la ilgili. Ben şimdi burada başka alternatif kelime yazamayacağım büyük bir ihtimalle. Bu 24 sayfa videoyu sürekli döndürüp post etmem zorunda kalabilirim. Ne kadar çabuk bitirirsem. Ama tabii bu arada YouTube'da sürekli yüklenen video oluyor. Yani ben yeniden bunu search ettiğimde bana yeni video gösterecek. Ama bunu resimlerle desteklersem o zaman inanılmaz bir kaynak açıkmış oluyor. Yani işte bu konudaki resimlerle beraber sayfam daha da zenginleşiyor viral olarak. İşte bu upgrade dediğimiz şey de resimleri de post etmenizi sağlıyor. Otomatik olarak viral Google'daki resimleri, o konudaki anahtar kelimedeki videolarla beraber resimleri de schedule etmenizi sağlıyor. İkinci bir program. Bunu alırsanız Viral Store dediği bir yazılım da hediye geliyor. Bu da Amazon içinden ürün satmanızı sağlayan bir eklenti. Amazon Store oluşturmanızı sağlıyor. Videolarla bu trafiği daha da güçlendiriyorsunuz. Ve Facebook eğitimi var. Tabii ki bu Facebook eğitimi vesaire bunlar İngilizce ama şimdi videonun altındaki linkten ürünü satın aldığınız takdirde ben bununla alakalı satış kapandığında bir hafta civarında bir süresi var. Bir hafta içinde kapanacak bu satış. Satış kapandıktan sonra bu ürünü benim alttaki linkten satın alan arkadaşlarla, üyelerle beraber online webinar, bir sunum yapacağız. Bu webinarda uzun bir webinar olacak ve bu programın kullanım stratejileri, yani nasıl para kazanabiliriz, ClickBank'ta bunu nasıl kullanırız veyahut da bu tip Facebook sayfaları nasıl para kazanabiliriz, farklı yöntemler var mı? Bu stratejileri paylaşacağım. Liste oluşturma stratejilerini ikinci bir webinara saklayabilirim. Çünkü zaman yetmezse eğer veya yeterse o liste oluşturma stratejisini İngilizcesi olmayan arkadaşlar da benim yapacağım webinarda öğrenebilirler. Bu sayede gerçekten Facebook'ta reklam, ücretsiz reklam yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 47 dolar ve 67 dolar gibi iki rakamla bir daha Facebook'ta ücretli reklam vermeden viral olarak insanların sizin sayfanızın reklamını yapmasını ve onların maillerine ulaşma ya da onlara istediğiniz reklamları yapma lüksüne sahip oluyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Gerçekten. Yani hakikaten etkili. Dolayısıyla ben size bunu çok şiddetle tavsiye ediyorum. Ve upgrade'i de almanızı tavsiye ediyorum. Zaten upgrade ile beraber liste oluşturmayı da upgrade ile beraber anlatacağım. Yani iki ayrı webinar planlıyorum. Birincisi bu programla para kazanma sistemi. Upgrade alanlarla beraber liste oluşturarak, yani insanların maillerini alarak onlara ürünleri yeniden pazarlama stratejisi yapacağız. Bu sayede bu yazılımdan maksimum seviyede nasıl faydalanabiliriz? Bunun üzerinden kullanacağız. Linke tıkladığınızdan ve o linkten aldığınızdan emin olun. Böylece bonusları kaçırmamış olursunuz. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Eğer bu yazılımı alacak gücünüz yoksa da videoları manuel olarak yükleyerek viral bir şekilde YouTube'dan kopyalayıp viral bir şekilde kopyalayıp manuel olarak yükleyerek aynı özelliği sağlayabilirsiniz. Biraz yavaş olur. Bu şekilde otomatik olmaz ama aynı etkiyi sağlar. Fakat bu kadar hızlı büyümez tabii ki. Gücünüz varsa kesinlikle önerdiğim bir yazılım. Ben sayfamı şu anda bu sistemle birkaç fan page'i, fan sayfasını bu şekilde otomatik olarak büyüteceğim. Bir aylık datayı schedule edip tarayıp ondan sonra oluruna bırakacağım. Daha sonra da reklam çıkacak o sayfadan, satış reklamları. Bol kazançlar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.